Geçtik. <laughs> Geçmemişiz.
Şuradan, şuradan.
Evet.
Ve
Merhaba gençler.
Merhabalar arkadaşlar.
Bir oyun günümüze daha hoş geldiniz.
merhaba.
Uzun zamandır oyun oynamamıştık. Çocuklar, bizim en çok izlenen videolarımızda Fall Guys var. Hepiniz onu çok sevmişsiniz. O yüzden bugün Fall Guys oynayacağız. Emirhan Buğra abiyi yakaladık. <laughs> O çok güzel oynuyor çünkü. <laughs> Bak kendini göstermiyor ama size elinle bay bay yaptı.
Evet, el salladı.
Hayır, ona basınca bir şey olmuyor.
Evet. Şimdi Fatih Selim, oyuna başlıyor muyuz?
Bir şey olmuyor. Şimdi ben
Oyunumuz
Hazır mı oyunumuz?
başlattım.
için hazırız.
Evet.
Şimdi yüksekten
Şimdi geriye doğru sayalım mı?
Yok, yüksekten düşüp yarışmacı toparlıyoruz biz şu
düşüyoruz.
Brawl Stars'taki karakterler
anda.
Oo, çok hızlı.
gibi minicik minicik Fall Guys'larımız hoplaya zıplaya paytak paytak
Evet.
Yine bu harita geldi
koşuyorlar.
<laughs> Evet, zor olan parkura geldik yine.
ya.
Çarklara değmeden, düşmeden parkuru tamamlarlarsa birinci oluyorlar.
Kazanıyoruz.
Bizim Fall Guys'larımız çok güçlü.
Evet.
En güçlü bizim oyuncularımız, biz kazanacağız. Fatih Selim, heyecanla bekliyorsun değil mi anneciğim?
Hazır mıyız babacığım? Evet.
Evet, çok eğlenceli bir oyun.
Başladık.
Evet.
Parkurumuz yine çok değişik.
Parkurumuz çok güzel. Hadi bakalım.
Rüzgar panelleri var, vantilatörler var.
Ben hiç sevmiyorum burayı ya, çok zor.
Çok zor.
Zor bir oyunmuş. Duydunuz mu? Bakalım bu zor oyun.
Hiç geçemedim ben burayı.
Hiç geçememiş daha Emirhan abi. O zaman bir denesin
Üçüncüyü oynuyorum.
Evet.
bakalım bu defa geçebilecek mi?
2, 1 ve başladık.
Başla.
Fatih Selim koşturmaya başladık.
Checkpoint aldık. <laughs> Şu işe bak.
Başlangıçta verdi ama geçemiyoruz nedense.
Ya çekilin, 60 kişi çok fazla ama ya.
Bizi en sona bıraktılar.
60 kişi tek koridordan nasıl geçelim biz?
Çılgınlar gibi gidiyorlar.
Değil mi Fatih Selim?
Evet.
Ya bak, toplar kapatmış burayı.
Geçtik, geçtik. Evet. Geç, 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 geç. Evet. Şimdi boksların yanından geçiyoruz. Yumruk atıyorlar.
Ama dur, kolumu sallama sakın.
Evet, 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 geçtik.
Ve geçtik. Elimizi kolumuzu sallayarak. Ve işte en zor taraf.
Evet.
Tamam, zıpladık, zıpladık, zıpladık. Ama adam ne yapıyorsun adam?
Attı bizi aşağıya. O küçük adamlar yok mu o küçük adamlar? Yine aynı yerden gidelim.
Şöyle. Aa, Fatih Selim.
Evet, güzel. Bizi birden attı.
Şu işe bak. Aferin Fatih Selim.
Kıyıdan, kıyıdan gidelim.
<laughs>
Kıyıdan, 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 kıyıdan.
Şimdi bunun bir taktiği var. Tamam, bu şimdi geçelim.
Evet, kenardan.
Tamam, tamam, tamam. Dur, dur, dur. Sakin, sakin.
Evet, geçtik.
Tamam, geçtik. Ama yapma ya. Yapma ama. Bak, 23 kişi oldu şu anda.
Geçti geçti, hadi.
Arkadaşım.
Kaldık.
Aa, sağ ol.
Kaldık.
Ve geçtik.
Evet, geçtik. 36. sırada bitirdik.
Sonunda
Evet ya.
Evet ya, en sonunda geçtik.
Galiba 3 değil de 4 kere oynadım ben bu haritayı.
<laughs> Evet.
4. de kazandık.
Mexican.
Evet.
Bak, Max Steel AFK kalmış ya. Elendi zaten.
Eğlendi ve gitti.
Ve işte.
Dilimizi de çıkarmışız.
Kaç kişi kaldı?
Gidiyor. 42 kişi kaldı.
42 kişi kaldı.
52 kişi geçmiş, 42 kişi kaldı.
Evet.
41 kişi.
Bir kişi AFK galiba.
Evet. Şimdi yeni parkura düşüyoruz. Yeni parkur.
Hadi kon çıksın.
Ve galiba daha önce oynadığımız bir parkur geldi, evet.
Evet. Bunu hatırlıyorsun değil mi Fatih Selim?
Daha önce oynadık biz bunu.
Evet.
Kuyruk kapmaca mıydı bu?
Yani değil.
Değil miydi?
Duvarlar var şurada. Onlar yükseliyor.
Onların üzerine atlayacağız.
Evet, kapanmadan geçmemiz lazım ve hızlı olmamız lazım.
Kapanmadan geç oyunun adı, öyle mi?
Değil.
Biz öyle koyduk adını.
Ama çok...
Gate Crash.
Olsun, biz kapanmadan geç oyunu oynuyoruz. İsmini öyle yaptık. Fall Guys'ta yeni bir turnuva. Bakalım geçebilecek miyiz Fatih Selim? Ne diyorsun?
Ay, bütün kar adamlar.
Evet.
Ve go!
Başladı. Ortadan geç.
Bütün kar adamlar.
Hayır, buradan.
Geçin bütün kar adamlar.
Açılacak bu. Çok iyi.
Evet.
Kapanmadan.
Geçtik.
Tamam. Şuna, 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 şuna.
Evet, evet, evet. Doğru bir karar.
Zıpladım.
Geçtik.
Tamam.
En köşedekinden geç bence.
Bu işte çok zor.
Evet.
Olamaz. Heh, geçtik.
Geçtik.
Sonunda geçtik.
29 kişi geçecek yalnız Emirhan, hızlı olmamız lazım.
Evet, evet, evet. Zaten hızlıyım. Hadi.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi, hadi. Buradan hızlı gidiyoruz.
3 kişi geçti.
Aa! Orası boşlukmuş.
Ya. Atlayacaksın.
Aa! Kaybettik. Aa, olmadı.
Evet, elendik.
Tüh.
O boşluğu nasıl görmedik?
O boşluğu bilmiyordum bak.
Olsun. Şimdi tekrar deneyeceğiz.
Orada boşluk falan yoktu ya. Ben hiç boşlukta hatırlamıyorum bu haritayı.
Tuzak kurmuşlar. Aslında geçecektik biz orada.
Neyse hemen çıkalım. Geçebilirdik, yakında. Hemen bir maç daha atalım.
Evet.
Level atladık. Pantolonumuz açıldı hemen.
Alalım. Evet. Aa, bu başka bir parkur.
Bu haritayı biliyoruz. Biz bu haritayı geçmiştik değil mi Fatih Selim?
Yine zor bir engellerin içerisinden geçeceğiz.
Night Fever.
Başlıyoruz şimdi. Evet. Haritamız açılsın. Oyunumuz açıldı. Parkur geldi. Çok değişik yine parkur.
İşte bir sıra geçmeliyiz.
Evet. Giyotinler falan da var burada. Çok tehlikeli bir oyun.
Geçeceğiz biz burayı. Değil mi Fatih Selim?
Geçeceğiz mi? Bakalım hadi.
Evet, bir kere oynamış.
İkinci tura kalacağız değil mi?
Evet, yine bizi ortalarda atmış.
Ama ortadayız ya. En önde olsak iyiydi bak.
Başladık.
Hemen buradan geçelim. Hayır. Hayır. Ne taraftan? Her yer çok kalabalık. Tamam. Kesilmedik. Kesildik.
Bir aşağı atıldık.
Olmaz.
En başa atıyor.
Tamam, buradan geçebiliriz. Sıkıntı yok.
Sakin şu anda.
60 kişi var ya. Bir map'te nasıl 60 kişi olabilir ki? Çıldıracağım. Ve geçtik. Süper. Oo, burayı biliyor musun Fatih Selim?
Abi evet.
Aynı soru.
En zor, evet. Biz burada hep takılıyorduk değil mi?
Evet, geçtik.
Şimdi bak burası daha da hızlı.
Burada adamlara dikkat etmemiz lazım. Adamlar bizi aşağı atıyor.
Hayır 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 hayır, sakın diyeyim. Sakın.
Adamlar bizi atıyor.
Geçtik.
Max you da yaptı.
Bak burada hızlı hızlı gidiyorsun.
Evet.
Max you da yap şimdi.
Tamam, buradan geçtik. İlkinden geçtik. Geçemedik aradaki boşluktan düştük aşağı.
Max you.
Şimdi hemen şuradan şöyle.
Max you geçecek Max you.
Hadi.
Evet, koş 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 koş.
Aa, ortada kocaman bir boşluk var.
Geçtik.
Evet.
6 kişi geçmiş, biz geçeriz. Evet.
Köprülerde sürekli. Dur dur aman diyeyim.
Köprü birleşecek. Evet, atla.
Hayır, bunlar birleşmiyor. Ortada ufacık bırakıyoruz abi ya.
Evet, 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 evet.
Ha?
Atladık.
İşte tamamdır. Bak geçtik.
Geçtik.
Hatta şöyle biraz beklesek mi diğerleri gibi?
Bekleyelim.
Gel bakalım, gel gel. Tuttum onu.
Bizi geçemiyor.
Hayır, ben onu geçirmiyorum. Neyse gidelim bakalım.
Gidelim. <laughs> 31 kişi oldu.
<laughs>
Biz 30. sırada geçtik.
Aa bak burada ateş var. Gördün mü ateşi?
Bunlar kalmışlar, burada bekliyorlar.
İşte gördün mü?
Geçsenize.
Tam parkur tekrardan yapıyor ya.
Geri mi döndü?
Evet, geri döndü.
Bunlar heyecanla yapıyorlar demek ki.
Galiba çok emin kendinden galiba.
Evet. Ya kardan adam sen ne yapıyorsun ya? İş alacaksın başına kardan adam. Evet.
Ve bunlar da bekliyorlar burada.
Oynuyorlar orada.
Bir kenarda bekleyenler kaybetti.
Bu robota baksana.
Robot geçmiş.
Ve evet, devam ediyoruz.
Kardan adam da geçmiş.
Devam ediyoruz.
Kardan adam geri döndü. Tekrar başardı ve geçti.
Bir sürü kardan adam var ama.
Evet.
Hangisi? Bu izlediğimizde.
Çılgındı bence. O çılgın geçmiştir.
Oo, şey mi yoksa? Aha, az önceki.
Aynı oyun.
Kaybetmiş.
Bu sefer kazanacağız.
Evet. Oradaki çukura dikkat etmemiz lazım. O hileydi.
Şurada bir çukur var.
Evet, şurada.
Yine var mı? Evet, yine var.
Şurada yine var. Onu biz niye görmedik ya?
Ya yine aynı arkadayız ama ya.
En arkada. Ortadayız. Sonun bir öncesi. Başladık.
Koş koş koş.
Ortadan git. Evet.
Çok iyi be. Tam burası açılacak.
Oradan bekle.
Tamam.
Evet.
Tam burası açılacak.
Açıldı.
Atla,
Atladık.
Max you da yapın.
süper. Şuradakine. Aa, niye açılmıyorsun?
O açılmayacak. Açıldı. Koş.
Çok bekletti ya.
Max you koş. Max you koş.
Zıpla.
Tamam.
Max.
İşte.
Şimdi bak burada çukur var. Dikkat et.
Şimdi.
Sen bekle, onlar gitsin.
Dur dur abicim, çarpma ama ya.
Geçtik. <laughs> Geçmemişiz.
Şuradan. Şuradan.
Evet.
Ve
Geçtik. Sonuncu olduk.
hayır. Hayır. Elendik.
Aha. Bizden önce birisi girdi arkadaşlar ve biz sona kaldık yine.
Yine ya. Çok ucundan kaçtı ama.
Evet. Son anda. Böyle şanssızlık olamaz Fatih Selim. Son anda kaybettik ya.
Evet ya. Yok böyle bir şey.
Neyse, evet, videomuzun burada sonuna geldik.
Ama biz bu oyunu geçeceğiz arkadaşlar. Fall Guys'ta biz bu oyunu geçeceğiz. Değil mi Fatih Selim?
Bir sonraki bölümde evet.
Evet. Bunun için ne yapacağız? Bir sonraki videoyu bekleyeceğiz arkadaşlar. Ne diyoruz Fatih Selim arkadaşlarımıza?
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Ve like atın.
Görüşmek üzere. Like atın ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.